Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyi. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Öncelikle markanız hayırlı olsun hem ülkemize hem bölgeye kazanım anlamında.
Çok teşekkür ederim.
Sizi bir tanıyalım kısaca sohbete geçmeden.
İsmim Barış, soyadım Buda. E, aslen Samsunluyum. E, Aksaray bölgesine yaklaşık bir yıldır faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. E, İstanbul'da kurduğumuz bir ekiple beraber, e, kısmi aile bireyleriyle beraber e, faaliyetlerimizi sürdürmek için Aksaray'a geldik.
İşletmesi. Sektör deneyiminiz nasıl geçmiş?
Şahsım adına konuşmak istersem yaklaşık yedi yıldır sektörün içerisindeyim. E, şu an bulunduğum sektörde e, ürünün giriş ve çıkış noktasına kadar zaten çalıştım.
Güzel. İyi bir altyapı, iyi bir Ar-Ge ile güzel gidiyor her şey.
Şimdi
Doğru mu?
kesinlikle yani şimdi üretimi e, bildiğimiz noktadan devam ettiriyoruz.
Hı hı.
E, ekstra e, piyasa şartlarına göre yenilikler yapıyoruz.
Güzel.
Güncelleştirmeler, teknolojiyi takip ediyoruz.
Doğru. Çağımızın gerektirdiği gibi hareket etmek önemli herhalde. Siz bu doğrultuda ilerliyorsunuz. Doğru mu?
Ya şimdi şöyle e, rakiplerimizi takip etmemiz gerekiyor. Yenilikleri görmemiz gerekiyor.
Evet.
Yeniliklere göre bizim de pazara bunları sunmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa hani zaten yeni bir marka geride kalabiliriz sektör şartlarına göre. O yüzden e, güncel e, teknolojik gelişmeleri kesinlikle yakından takip ediyoruz.
Evet. Yatırımlarınızı da ona göre tesise yapmışsınız. Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki şimdi burada ham malzemeden başlayalım. Bunun M Ş'si nedir? Ürün ne? Nereden geliyor? Siz burada hangi işlemleri yapıp bu hangi sektöre yarıyor yaptığınız hizmet?
Şimdi e, bizim bulunduğumuz sektör daha çok inşaat, altyapı sektörlerine hitap ediyor. Kullandığımız ham maddeler daha çok Kore, Amerika menşeli, Kanada'dan gelen ürünlerimiz var, Singapur'dan gelen ürünlerimiz var. Bunların bazılarını e, direkt kendimiz ithal ediyoruz, bazılarını Türkiye'deki e, ana bayi toptancılardan tedarik edebiliyoruz.
Evet. Nedir bu ürün? Çalışmanın özelliği ne? Hangi sektöre yarıyor?
Ürünlerimiz e, inşaat alanlarında bütün dairelerde aktif olarak kullanılan ürünler. E, şimdi şöyle bahsedecek olursak, e,
Bu zeminden ısıtma dediğimiz sistemle ilgili bir şey herhalde.
e, bir ürün sınıfımız tamamen zeminden ısıtma. E, her dairede kullanılan bir sistem. E, daha çok şu an e, Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi zaten ağırlıklı yerden ısıtma olarak kullanılıyor.
Evet.
Onun dışında bu petekli sistemde de kullandığımız ürünler var. Bunlar da mobil sistem diye geçiyor. Bunların da e, Türkiye'deki iyi bir üreticilerinden biriyiz.
Bilirsiniz diyebiliriz. Yani siz iyi bir çözüm ortağısınız diyebiliriz.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Evet.
E, renk seçenekleri nasıl ilerliyor? Türkiye'deki hizmet ağınızın dağıtımı nasıl gerçekleşiyor?
Renk seçeneği Yani şimdi sistemi çok zorlamak istemiyoruz. Yani aslında standart bir renk oturmak, oturtmak istiyoruz ama bazen e, müşterilerin özel istekleri, dairesine göre istekleri olabiliyor ya da çalışma şartları bölgesel e, faktörlere göre e, renk seçimleri oluyor. Onlarda da hani belli bir standardı yakaladıktan sonra onlara da temin ediyoruz.
Size başarılar, ekibinize başarılar diliyoruz. Bölgeye ve ülkemize kattığınız değerli hizmetten dolayı tebrik ediyoruz. Markanız hayırlı olsun tekrar. Sizi tercih eden yerli yabancı birçok müşteri portföyünüz var. Herkese bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Yaklaşık bir yıldır faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Bize ulaşan, bizlerin ulaştığı insanlara yardımlarından, desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Faaliyetlerimiz inşallah daha da artacak, kapasitemiz daha da yükselecek.
Hı hı.
Ee, Türkiye standartlarında çok iyi bir noktaya gelip dünya standartlarında kendimizi kanıtlamak istiyoruz.
Evet.
Bunlar da ekibimiz, e, müşterilerimiz sayesinde inşallah nasip olur bizlere.
İyi noktaya taşıyacağız.
İnşallah herkese faydası olur, istihdama faydası olur, ülkeye faydası olur diyelim.
Evet. Evet, peki teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz değerli bilgilere. Başarılarınız daim olsun. İlerleyen zamanda markanızın yeni bir hizmetinde görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.